Hocam bayağı yukarıdan bakıyorlar bunlar. <laughs> Anneleri dolduruşa getirmiş hocam. Hiçbirinin de annesi Türk değil zaten, hepsi yabancı. Osmanlılar nasıl Türk oluyor?
Nasıl yani? Anneleri Türk değil diye mi?
Evet.
Şimdi bu da Padişah Anaları diye bir kitaptan gelen bir şey. Şimdi şöyle mesela Şarlken var. Adam İspanya kralı. Ana dili Fransızca. Belçika'da doğmuş. Yani İspanya kralı değil mi? Alman imparatoru. Onun bir tane İspanya'da büyüyen kardeşi var. O da İspanya kralı olmadı, gitti. Avusturya Arşidükü oldu. Onun oğlu Maximilian sonra Avusturya Arşidükü olacak. O da İspanya'da oldu. Bu bir şey demek değil. Yani Osmanlılar belli bir noktadan sonra Hristiyanlardan evleniyor. Bunun da bir mantığı var. Türklerden evlenirsem bir aileyi güçlendiririm, kendime rakip olur diye. Dışarıdan evlenmeye başlıyor. Bu 15. yüzyılda başlamış. 16'dan sonra kanun derecesine gelmiş bir şeydir. Şimdi bu yanlış anlaşılan bir şey. Bir imparatorluk böyle yaşar. DNA'dan yaşamaz zaten. Türkçe konuşuyor mu? İşte ne bileyim onun kendi içinde Müslümanlık, Türklük, işte o kimlik onu tanımlıyor mu? Bir yere kadar tanımlıyor. Ama tabii ki Hunlar gibi bir devlet değil bu. Yani ne bileyim steplerde çıkmış klasik bizim Orta Asya'daki Türk devletleri gibi bir devlet değil. Ama DNA ile tarih olmaz. Ona bakarsan Moğolların da imparatorluğunda büyük bir çoğunluğu Moğol değildi. İşte Türkler de vardı, başka göçebeler vardı, diğer inançlardan, etnik gruplardan insanlar vardı. Bu etnik köken üzerinden bir şey okumak bizi yanlış yerlere götürür. Bu meşhur padişahların ortaya koyduğu bir şeydi. Bu imparatorluğu anlamamaktır. İmparatorluğun kurucu ve hakim üyesi olarak Türkler sonuna kadar kalmıştır. Ama bu dediğim gibi böyle full ırk üzerinden ifade edilecek bir şey değil. Orada İslam da çok önemli. Dinü devlet diyor mesela Osmanlılar. Bunu bir şekilde o dönemin şartlarında anlamak lazım. Bugünkü kafayla düşündüğünde olmuyor abi.